Yürüyüş ve denge bozukluğu nörolojik hastalıklarda oldukça yol gösterici bir bulgudur. Birçok sistem yürüyüş ve dengede etkilidir. Kas sistemi, sinir sistemi, hissiyat, duygu sistemi, beyincik ve yine ekstrapiramidal sistem dediğimiz kas tonusunu ayarlayan sistemler yürüyüş ve dengeyi sağlamada önemlidir. Biz bize muayeneye gelen hastanın yürüyüşüyle hastalığı konusunda bir öngörü oluşturabiliyoruz. Örneğin hepimizin bildiği gibi bir Parkinson hastası. Yürüyüşü nasıldır? Küçük adımlı, ayaklarını sürüyerek ve hafif öne eğimli. Mesela inme hastasında da bir ayağında güçsüzlük olduğunda oraklama dediğimiz ayağını bükemeyerek geniş açılı yürümeye çalışır. Düşük ayak. Düşük ayakla gelen, yani ayağını kaldıramayıp sürüyerek yürüyen kişilerde de bir fibular sinir yaralanmasından şüphe edebiliriz. Beyincikle ilgili sorunlarda beyinciğin ne tarafında sorun varsa hasta yürürken o tarafa doğru meyilli yürüyebilir. Diyabetik nöropati gibi, B12 eksikliği gibi çeşitli nöropatilerde duyu yeri algılama sorunu yaşadığı için yine denge bozukluğu, ayakları birleştirerek ayakta durabilme yetisini kaybedebilir. Bunların hepsi bizlere hastalık konusunda, hasta konusunda bilgi vermektedir.